Herkese merhabalar. Doğa Sever Birinin kanalına hoş geldiniz. Bugün bahçeye zehir atıyoruz. Burada Ali zehircimiz. Ali şu anda kameralardasın. Şu anda yaptığın işlem nedir Ali?
Zenk, onlu bit,
Yani zehir atıyorsun.
zehir atıyoruz.
Hı hı.
Mahsul daha iyi olsun diye. Ve haşere öldürüyoruz.
Bunları kökten değil daha çok yapraktan veriyorsun.
Evet, yapraktan, bu yapraktan veren zehir. Kökten veren ayrı.
Hı, anladım. Tamam.
Peki bu zehir verildikten sonra hemen üzerindeki mahsul toplanmıyor bildiğim kadarıyla.
Yok yok. Bir hafta, 3 gün sonra toplayabilirsin.
2-3 gün sonra.
Aha.
Zehirin peki insan sağlığına herhangi bir zararı var mı?
Yok, kaşındırıyor, yakıyor.
Sadece kaşındırıyor.
O yakar.
<laughs> Tamam, anladım. Bu zehir nasıl hazırlanıyor peki? Su bildiğim kadarıyla.
Suyla.
Suyla değil mi? Toz zehiri bir kaba katıyoruz.
Evet, karıştır.
Suyla karıştırıyoruz. Daha sonra da zehir pompasına alıp mahsule sıkıyoruz.
Ben bu şeyi açtığım zaman. Ben ne işim var kalanlar malanlar.
Fena işte, bilgilendirme yapıyoruz şu anda burada. Bahçede ne ekili Ali?
Bahçede biber var, domates var, salatalık. Bu dolmalık balcan.
Hmm.
Öbür taraf kapya, kemer balcan.
Şurada.
Bu sırada domates var.
Bir de Ali'nin ekmiş olduğu Meksika biberleri var. Ali'ye bundan sonra zehir Ali diyeceğim.
Ali, senin lakabın bundan sonra Zehir Ali, ne diyorsun?
Ben bilmem. He?
Dur.
Bu zehir mahsul daha iyi olmasını sağlıyor. Zenk, kurdu murdu öldürüyor, haşereyi öldürüyor.
Hmm.
İşte zenk ne daha iyi oluyor mahsul.
Daha kaliteli çıkıyor yani.
Evet, bir haftaya bir 10 gün zehir atılması lazım.
Yani 10 günde bir bu işlem tekrarlanıyor bahçede.
Tabii mühendisin şeyin olsa daha iyi olur.
Ziraat mühendislerinin şey mi?
Evet, evet.
Zehirleri.
Bir kontrol olsa daha iyi olur.
Ha.
Mühendisler gelip baktığında.
Ağaçlara da atılıyor.
Evet.
Yani aslında yeşil gördüğümüz her bitkiye bu zehir atılabilir.
Evet.
Haşereden koruyor, böcekten koruyor.
Evet.
Peki mesela bu biberin küçüklüğü, büyüklüğü zehirde etkili mi yani? Zehir yakma durumu falan da var ya.
Hayır, yok yok. Onun gramajı var.
Ha, gramajı var. Az atıyoruz ona göre.
Evet.
Anladım.
Yani bol atarsak mahsul çöp olur.
Çok olur, yakar. Yani misal diyeyim bir çay bardağı katıyor yani.
Anladım.
Bir çay bardağı zehir, gerisi su.
Su.
Formülü verdik arkadaşlar. Bahçesi olan, bahçe işleriyle uğraşan arkadaşlara duyurulur. Eğer zehir atacaksanız bir çay bardağı zehire Ali'nin arkasında görmüş olduğunuz
Kaç bu? 16.
16 litrelik işte pompalama makinesine suyu katıyorsunuz.
16.
Ha?
Bir çay bardağı zehir atıyorsunuz içine. Karıştırıp gördüğünüz gibi yeşil gördüğünüz bahçeye ekliyorsunuz.
Çay bardağı diyor ya.
Mesela burada neler var? Biberler var. Biberleri gösterelim.
Yarıdan fazla olması lazım daha iyi.
Zehir var diye dokunamıyorum. Çünkü yaktığını söyledi Ali. Şöyle.
Patlıcanlar var ama üzerindekileri toplamışlar.
Şu tarafta patlıcanlar var. Zeytin ağaçları var. Bahçenin dört bir köşesinde.
Yani ortalama daha yüksek.
Bunlar öğrendiğime kadar, bunlar zeytin ağacı arkadaşlar. Bunlar öğrendiğime göre yeşil zeytinmiş. Siyah zeytin değilmiş.
Evet. Ali, bunlar yeşil zeytin mi?
Yani turşuluk.
Turşuluk.
Turşuluk. Yani işte basmalık, kırdığımız zeytinlerden.
Evet, aynen. En köşede de mısırlar var.
Şu anda Ali'nin zehirlediği yer mısırlar. Bunlar da yani bizim tabirimizle aslında bir patlak mısır var. Bir de haşlama mısırları var.
Patlak mısır, evet.
Süt mısır dediğimiz.
Evet ama bunlar patlak mısır.
Bunlar patlak mısır. Yani patlak mısır ne oluyor arkadaşlar? Patlamış mısırın ta kendisi. Cin mısır olarak da geçiyor. Bunlar koçandan el yordamıyla sökülüyor. Sonra tencerede patlatabiliyorsunuz bunu. Süt mısırı patlatamıyorsunuz ama.
Onu kaynatıyoruz.
Evet, onu kaynatıyoruz. Ali, senden bir kanala abone olmalarını söyler misin?
Ricam herkese bana abone olmayı rica ediyorum. Teşekkürler.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz.